Her videoda olduğu gibi abone olup videoyu beğenip yorum atan bir kişiye 1450 VP veriyorum. Video hoş geldin. Evet, yine müthiş ve asla aklında kalmayacak bir sürü şey göstereceğim. Bunları kullanırsan oyunu kazanma ihtimalin belki artacak. Belki roundu kazanabilirsin. Güzel şeyler var. Bazıları ban yedirtebilir. Ona göre lütfen ban yedirecek olanları yapıp Riot'la benim aramı bozmayın. Size niye gösterdiğimi de biliyorsunuz. Çünkü komik bence. Evet, video. Şimdi size Viper'la çok güzel bir wall göstereceğim. Genelde wall'u bence yanlış atıyorlar. Şuradan falan attıklarını görüyorum. O da şurayı da kapadığı için bence biraz sıkıntı olabiliyor. Ya da direkt dümdüz atıyorlar. O da saçma. Şu beyaz çizgiyle bitişik gelip buraya yapışıyorsun. Sonra bu yeşil pipisini Viper'ın, yani yeteneğin topunu, bu ikisini nasıl benzettiğimi ben bilmiyorum. Tam buranın ortasına getirip şöyle bu şekilde attığımızda bütün burayı kapatıyor. Yani sadece böyle yaparsanız gözüküyorsunuz. Yoksa buradan gözükmüyor, buradan gözükmüyor. Bu konuda iyi bir wall ama bunu erkenden açarsanız çok sıkıntı. Çünkü buradan falan geçip buraya kadar gelmelerine izin veriyorsunuz. Bunu düzgün kullanmanız gerekiyor. Rastgele açarsanız takımın ağzına sıçarsınız. Sonra yok anama sövdüler, yok babamı domal. Şimdi Killjoy'la hem atak hem defansta kullanılabilecek çok güzel bir line-up göstereceğim ve aşırı kolay. Hatta yapmanız gereken çok bir şey yok. Sadece şunun böyle genel bir yerine bakıp zıplayıp şöyle atıyorsunuz. Aşağı düşmemeye dikkat edin atlarken. O da tam buraya düşüyor. Açtığında da bütün burayı kapatıyor. Biri plant atarken durdurmak için yapabilirsin veya çözüyorsa da direkt bunu kullanabilirsin. Bir de şunu kır. Neon'la uçabiliyorsunuz. Bunu yapmak da çok basit mi bilmiyorum ama öğrenince çok basit. Ben her zaman yapamıyorum. Sadece tek yapmanız gereken, ultinizi açması gerek yok bu arada. Şu duvara yapışıp böyle koşuyorsunuz. Şuralarda bir yerde kayıyorsun. Sonra böyle uçuyor. Sonra bir daha uçabiliyorsun. Neden bir daha uçabiliyorsun? Çünkü round başlamadan önce atıyorsun bu dash'i hemen. Yani buradaki duvar tam kalkarken atıyorsun. Sonra buraya geldiğinde bir daha dash atıyorsun. Hiç beklemedikleri bir anda geçmiş oluyorsun oraya. Bir de istersen havada ulti açıp dash'ini sıfırlayıp bir daha da atabilirsin. Bokunu çıkarma bence. Bildiğiniz gibi ya da bilmiyorsanız şu an öğrenin. Lotus'ta şuranın kontrolünü almak map'in tek yolu. Yani başka türlü kazanamıyorsun defanstayken. Bunu Omen'le yapmanın çok güzel bir yolu var. Smoke'u şuraya atarsanız ayarlaması çok zor gibi gözüktü ama gerçekten değil ki olmadı. Sonra buraya TP atıyorsunuz. Şu an kimse giremez ya da aim'in çok kötüyse girebilir, bilmiyorum. Buradan geçenleri vurman gerekiyor. Bir zahmet o kadar da yap. Bu şekilde gözüküyor. Ya burada olduğunu tahmin edebilirler. Bilmiyorum. Düşükse elo etmeyebilirler. Ama seni görmeden hiçbir yolu yok sen onu görmeden. Bayağı güçlü. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hazır Omen'deyken bir one way daha göstereceğim. Bu da çok güçlü. Diyelim ki bu fail'la da bir şekilde girdiler. Bunu da buraya atıyorsun. Sonra da buraya geçiyorsun. Buradan da bir one way daha yapmış oluyorsun. Yine karşısını gördüğü şey. Seni yine hiçbir şekilde göremiyorlar. Bayağı güçlü. Bunu 24 saatte yetenek öğrenme videomda yapmıştım ama bir daha hiç göstermedim. Görmeyen olmuştur belki. Şuraya gelip şu baktığım yere bakarak zıplıyorsun. Tam böyle inerken bunu bastığında Allah Allah neler oluyor böyle, bir anda midi görüyorsun. Buradakilerin hepsini vuruyorsun. Bu kapıyı açıp bunun üstüne teleport atabiliyorsun.
Bu kapıyı rakip açtıysa çok işe yarar. Çünkü buraya bakacaklarını hiç sanmıyorum. Şunu yaptığın an buradan gelen herkesi vurabilirsin gibi geliyor. Sonra da buraya atlarsın. Yani bunu ben çok kullanıyorum. Bence kesinlikle çok güçlü. Gekko ile çok güçlü bir flash var. Heaven'dan şu şekilde dışarıya atmak yerine flash'ınızı. Ki bunu zaten önermiyorum. Hiç olmazsa yani şöyle sekecek gibi falan atın ki buraya düşsün diyecektim. Düşmedi. Anladın ama demek istediğimi. Şuradan dışarıya atıyorsun. Biraz altına bakman yeterli. Şöyle atsan oluyor. Bu buradan çıkıp bütün dışarıyı flashlıyor. Ve tepki vermek, hatta bakmak bile çok zor. Çünkü çok yukarıda. Yani şuraya bakmaları gerekiyor. Hiç sanmıyorum. Bunun kesinlikle her zaman flashlayacağına çok eminim. Hazır Gekko'dayken göstermek istediğim bir şey var. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. S'ye bastığınızda zorba duruyor ve böyle sağa sola ilerleyebiliyorsunuz. Sadece sağa sola bakarak. Bir tuşa basmadan. Görüyorum çünkü bazen nasıl durduğunu bilmeyen arkadaşlarım olmuştu. Belki bilmeyen vardı diye söyleyeyim dedim. Bunu bilmeyen yoktur belki diye düşünüyorum ama tam böyle kapının altına Killjoy alarm botunu bıraktığında bu kapı her şeyden tek yiyor. En azından bıçak darbelerinden. Bunu buradan karşıya geçmek için değil de buradan geçmek için kullanmak çok güçlü. A'da da aynısı oluyor. A'daki daha güçlü bence. Çünkü oradaki kapı daha tehlikeli bir kapı. Hazır Killjoy'dayken ve buradayken bunları göstermeden geçemeyeceğim. Şunun arkasına sağ kliğinizle şöyle molly atabiliyorsunuz ve çok kolay gözükmüyor açıkçası. Bir diğeri de şurada default plant attıktan sonra buraya geçip şöyle atabiliyor. Kendini şurasıyla hizalayıp şöyle biraz zor hizalaması, her seferinde olmuyor ama anladınız, şöyle falan gözükünce şuraya bir atıyorsun, oluyor. Bunları bilerek attım, faillamadım. Bak buraya işte kutu çizmeye çalıştım böyle. <laughs> O da burada olduğu için ne oluyor, çözemiyorum. Nerede bu, anlayamıyorum. Jett'le buradan Q'nuzu kullanmadan da çıkabiliyorsunuz. Bunun iki yardımı olabilir size. Bir, burada sıkışmışsınızdır, Q'nuz yoktur, molly falan gelir o zaman. Ya da şöyle yapabilirsin. Yani buraya tek Q kullanarak falan bakmak için yapabilirsin. Çok işe yarayacak bir şey değil ama zamanı gelince de kullanılabilir bence. Şuraya geliyorsun. Burada böyle yavaş yavaş oynayarak biraz zor. Şöyle oynarsan tam şu aralığı buluyorsun işte şurayı. Şöyle attığınızda tam karşıya geçiyor. Sektirip de atarsanız da bilmiyorum, sekiyor işte yani. Her yere <laughs> bakabilir. Niye sektirdim bilmiyorum. Şöyle çok güçlü bir sova oku var. Underhaven'da saklanmayı seviyorsunuz özellikle. %100 bilmeniz gerekiyor. Ama bug şuna nişan alıyorsun sadece bu köşeye geçip o kadar. Sonra iki sekmeli ufacık bir ok atıyorsun ve o böyle hafif yukarı çıkıyor. Böyle yukarıyı falan gösteriyor yani her yeri. O da güzel. Bilmiyorum. Kullanın bence. Şaka yaptım, <laughs> lütfen kullanmayın. Beni sonra Riot hiçbir yere çağırmıyor gibi geliyor. Bence bu yüzden mi acaba? Ya da ben sürekli Riot'a sövdüğüm için de o. Şimdi oradan yukarı wallbang nasıl atılacağını gösterdim. Tersini göstermezsem olmaz. Şu köşeye geçiyorsunuz. Rastgele taramaktan çok daha iyi bu hareket. İlki şunun şu civarına falan denk gelen bir yeri taradığınızda tam buraya geliyor. Diğeri de yine aynı yerden şu gölgenin şurasına sıkarak oluyor.
O da tam buradaki kafaya geliyor. Bir diğeri de ananın, bir diğeri de şu köşede saklanan için biraz ileriye gelip şuradaki gölgeye, şu gölgeye sıkmanız yeterli. Viper'la Dice dediğimiz şu kutulara dayanıp Heaven altına ulti atarsanız buraya geçerek one way yapabiliyorsunuz. Heaven'a gelenleri buradan çok rahat vurabiliyorsunuz. Onlar sizi göremiyor. Fakat siz onların ayaklarını görüyorsunuz. Bu direkt bedava win yani. Buradan yapacakları hiçbir şey yok. Aa, Ghost Çiçi hile. Thumbnail geldi buradan baba. Dur, kapandı anasını satayım. Bu clickbait için özür dilerim ama yakaladım mı kaçırmam yani. Jett'le şunun üstüne çıkabiliyorsunuz. Çok işe yarar mı bilmiyorum. Şu şekilde. Ya bu ne işe yarar bilmiyorum. Burayı falan vurabilirsin beklemedikleri bir yerden. Ama buradan gelenler yukarı bakmazsa görmezler. Ama onlar seni daha önce görüyor, eğer bakıyorlarsa ölürsün. <laughs> Yani burada bilmiyorum, ayağını çok o an heyecanlıysa görmeyebilir. Denemek istiyorsan normal oyunda deneyebilirsin. Bence dereceli de biraz riskli, hem de ban sebebi olabilir. Pearl'de şu kapıdan A main'in girişine wallbang atabiliyorsun. Bunu Cypher falan varsa takımında oraya trip koyup böyle atabilirsin. Tam düz atman gerekiyor ama çünkü eğimli verdiğinde olmuyor. Direkt olarak karşıya sıkman gerekiyor. O da sadece belirli yerlerden oluyor ama oluyor yani. Killjoy'la Spike'ı şuraya bir yere kurduktan sonra kırılmayacak bir molly atabiliyorsunuz. Çok güçlü ve ban sebebi, lütfen yapmayın. Sadece niye gösterdiğimi ben de bilmiyorum. Şöyle geliyorsun. Şuradan içeri molly atıyorsun. O kadar. Uzaktan zaten aralık gözüküyor. Bunu kırmalarının ihtimali yok. %100 win alırsın yani. Çünkü yapabilecek hiçbir şey yok yani. Yani o kadar çok yani dedim ki yani. Hala diyorum. Vallahi bilmiyorum. Asacağım ki. Çok güçlü ve her yaptığınızda oyunu tamamen kazandırabilecek bir şey göstereceğim. Şimdi bunu lütfen yapmayın. Çok güçlü çünkü. Turuncu olan tabelaya gelip G'ye basarsan silahını bir daha geri alamıyorsun. Bayağı güçlü Riot. Bunu oyundan bence kaldırmalısın. Çünkü ben bununla kaç tane oyun kazandım. İstiyorsan kullan. Bence komik. Ben her seferinde klasiğimi falan atıyorum buradan. Eğlenceli oluyor. Bu kadardı. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Seni şimdi öpeceğim. Hazırla kendini. Bak geliyorum. Şimdi kendini hazırla. Kendini hazırla. <laughs>